Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte FIFA yirmi iki Teknik Direktörlük Kariyeri bölüm ikideyiz. Ee, Trabzon maçını simüle edeceğiz ilk önce. Sonradan yine Şampiyonlar Ligi'ni maçını oynayacağız. Hemen şöyle bir simüle edelim. Tabii Trabzon maçına gelince. Şu an antrenman yapıyorlar. Hadi bakalım. Trabzon'u yenersek şampiyon olma ihtimalimiz de var. Rize maçı da var. Onu da bir şeyle Of. Ha, maçı hızlı simüle ettim hadi. Haydi lütfen. iki iki berabere kalmış. Carvalho atmış bizim golü. Diğer golü kim atmış? Montes atmış. Güzel. Evet. Rize maçı da var. Rize. Cenk Rize. Rize maçını da simüle edelim artık. Ya Galatasaray maçı da var. Sonra Şampiyonlar Ligi herhalde. Hadi bakalım. Takım yorgun değil. Güzel. Hadi maçı simüle ettik. Kazanalım artık. Güzel. iki bir. Bizde Van der Waal ve Montes atmış. Güzel. Yedeklerimiz gol atıyor vallahi. Hadi be Galatasaray maçına gelelim. Şimdi, şimdi basın toplantısına katılmak istemiyorum. Maçı hızlı simüle ettim. bir sıfır. Correia atmış. Güzel. Şimdi işte Şampiyonlar Ligi geliyor herhalde. Hadi oğlum. Şampiyonlar Ligi geldi. Nick hemen kadro diyelim. Ee, Carvalho neyse bunlar oynayacak şimdilik. Hmm, Gavi. Gel bakalım. Van der Waal. Hayır. Dur dur dur. Yanlış yaptım. Gavi sol kanada oğlum. Nick Rıdvan gel. İlk önce Rıdvan'ı koyalım. Krok. Krok işte. Gavi. Gavi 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 Gavi. Ee, şimdi şimdi şimdi. Dardai Dardia oynasın Mbamba yerine. Mbamba Abreu. Şimdi Scarlett girsin Montes yerine. Carvalho ve Lavia Abreu falan. Kabore çok şey. O zaman Ümit Göçek oynasın Kabore yerine. Çünkü Kabore yorgun.
Lavia yerine kim oynayacak? Lavia ne? Defans M D O. M D O, M D O. Neyse, takım böyle olsun. Hadi bakalım. Evet. Şampiyonlar Ligi maçında inşallah yeneriz. Biliyorsunuz ilk bölümde Liverpool'a karşı üç bir yenildik deplasmanda. Şu anda üçüncüyüz. Liverpool üç puan. Ne oluyor? İş teklifi sözleşmesine görüntüle. Ee, gitmeyeceğim. Teklifi reddet. Hadi bakalım. Gitmeyeceğim. Ve büyük mücadele başlayacak Şampiyonlar Ligi'nde. Çok heyecanlı bir maç olacak. Basın toplantısına katılmıyorum. Hadi be, hadi be, lütfen. Of. Ana! Ferdi Kadıoğlu var. Herhalde. Ve maça başladık. Hadi bakalım. Ito var lan, Japon. Hadi bakalım, hadi hadi hadi. Antrenmanlara geçeceğim. Bekliyorum. Hadi oynayayım hadi. Penaltı. Allah, sağa doğru yönlendi. Direkt geçtim. Hadi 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 takım. Isının takım.
You know, when the draw for the group stage was made, I think most fans had their eye on this match.
İşte benim saha. Şampiyonlar Ligi müziği.
Two of the very best in Europe, and it has pride of place on the fixture list.
O müziği duymak istiyorum.
We have all the action for you live on E A T V. Well, nights like these are just what you hope for as a spectator. A warm welcome. I'm Derek Ray, and keeping me company in the commentary box today is, of course, Stuart Robson.
Ah, geliyorlar. Birazdan Şampiyonlar Ligi müziği çalacak.
And what we have for you is live coverage from the UEFA Champions League, this group stage contest.
Şampiyonlar Ligi. Hadi artık grup F'deyiz arkadaşlar.
What might we see today, Stuart?
Well, this is such a vital game, Derek. If they don't win in front of these fans today, they'll be in a very difficult position going forward.
İşte siz de grubu görüyorsunuz. Liverpool. Hadi bakalım. Hadi hadi hadi. Şampiyonlar Ligi müziği. Başla hadi. Evet. Görüşürüz. Benim oyuncular da gelsin. Sonra geçeceğim. Tam gerçekçi lan. Var. yirmi iki. İşte Scarlett, Kaikeno, Carvalho. De benim takımda. Geçmeye hazırız. Hadi hadi hadi. Romeo Lavia sarı kartlı biliyorsunuz. Hadi bakalım, maça biz başladık.
And they get the ball rolling in this Champions League group stage confrontation.
Haydi takım, bastır takım. K K, K K. Topu kaybettik.
Dardia'ya oynuyor. Dardia. Ferdi Kadıoğlu var karşı takımda. Sakin. Ümit Göçek. Dardia.
They're getting right on top of their opponents and winning it back.
Hayır, hata yaptık. Voldemort adamsın diyeceğim.
Can they stop it going in?
Verin.
And the keeper put to the test, but he comes through it.
Sakin.
Well, he's so sharp, isn't he?
Gavi oyna. Brav.
Great first save and then the recovery.
Brav kaldı. Ali Akman bir dahaki şampiyon, yani birinci Şampiyonlar Ligi maçında Aa!
They were playing fluent football, but then the foul, and now you would anticipate a yellow card.
Öldürdü hocam ya. Direkt kırmızıya yapıştır. Ben buradan vuramam.
Well, a yellow card so early in this one, Stuart.
İlk oldu ama ya. İlk bölümde vurdum.
Well, it doesn't matter how early it is in the game, that's a poor challenge and deserved a booking.
Carvalho.
Well, he certainly caused all of that, but was never going to trouble the keeper in the end.
İlk bölümde çok kaçırmıştık plaselere.
Goal kick it is.
İndir, indir Lavia, indir.
Well, many people have made this fellow the focus of attention ahead of today's match up against his old club.
Aferin. Adam yorulmasına rağmen çok iyi oynuyor adam ya. Aa, kırmızıyı çak.
The tackle completely mistimed, and you would expect a booking under the circumstances.
Çak alnının ortasına ya. Çak alnının ortasına.
And a yellow card it's going to be, Stuart.
Bir kırmızı.
Yeah, the ref's got that right. It's a yellow card all day long.
Abreu bak öldürecekler akşam.
Well, advantage with them.
Öldürecekler adamı.
Referee says play on.
Öldürecekler. Bir de bunu öldür.
Well, they have it again.
Oradan bir golüm yok mu? Onuachu. Onuachu, Onuachu, Onuachu.
They've lost it.
Lavia, Lavia. Haydi Scarlett.
Excellent use of the ball as they make their way.
Koş Scarlett. Ve gol! İşte bu. İşte bu. Scarlett.
Well, as you can see, he beats the defenders so easily with a change of pace, and then it's a decent finish.
Gol attık. Haydi.
That's a very good goal, you have to say.
İşte bu be. Dane Scarlett, Dane Scarlett. İki maçta bir gol. İki Şampiyonlar Ligi'nde bir gol. İkinci maçımız golle başladı.
And back underway. one nil it is.
Haydi. Böyle bitsin maç. Kaykey ne oldu? Kaykey çalıp ah be. Lens, Ferdi Kadıoğlu.
And can they exploit the space out wide?
Ferdi var lan karşı takımda. Yok artık. Lavia koş.
A chance to whip it in.
Lavia. Yorgun Lavia. Hayır gol yemeyelim. Hayır hayır hayır. Hadi.
Well, just the kind of save every goalkeeper would expect to make.
Haydi. Hayır. Rıdvan. Rıdvan. Rıdvan sen solaksın.
Not to be advised giving the ball away there.
Nasıl solak pas atamadın? Hadi be. Koşun koş. Ümit Göçek.
It did look on for them, but not to be.
Gavi, Carvalho. Koşun. Bravo. Bravo.
A chance maybe from the wide position.
Bravo. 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 Çek topu. Bravo çekti.
How about the cross?
Bravo.
Cutting infield here. They take this on.
Bravo. Oo.
And just narrowly wide.
Bravo, bravo, bravo.
Well, it's a good effort from that range, but I think the keeper had it covered.
Görünmüyor. Güzel ilk golümüz oldu.
Hadi. Onu açıyor. Lavia araya girdi. Of, adamın dibisin. Bravo. Bravo. Çek topu. Aa, vurdular hakem.
Great challenge. He got nothing but ball.
Ito. Japonito. Heynen. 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 Pasını verdi.
Brian Heynen. In a position from which they could potentially do a bit of damage here.
Artık bu arada ben formaları ayarlamaya çalışacağım. Çünkü geçen Liverpool maçında aynıydı formalar.
And a chance to level it. And able to get a body in the way.
Dardia. Ümit Göçek. Ümit. Bravo. Haydi Scarlett koş Scarlett. Yürü Scarlett, ah be.
Unable to keep the ball that time.
Tuttular orada. Formasından çektiler.
Can they take advantage?
Hayır olamaz bu. Hayır olamaz. Ferdi Kadıoğlu ben de burada.
And how about that for a save?
Aferin. Aferin. Aferin oğlum, aferin. Gavi. Gavi koş Gavi.
Well, that was a great save.
Gavi.
But the way they're playing at the moment, the equaliser can't be far away now.
Geçen golün asistini yaptı Liverpool maçında arkadaşlar, biliyorsunuz.
Oh, beating his opponent with ease.
Carvalho haydi. Gavi. Çek topu oğlum. Şutunu çek ve gol! Bravo! Bravo! İşte bu. iki sıfır. Bravo attı. Bravo. Jayden Braaf. İyi ki ikinci golü attık.
And a second goal for them here.
Haydi takım haydi. Ona un, o, okuması zor. Haykey. Oh! Hadi Ümit Göçek, Ümit.
Well, as you can see, the hosts have had most of the ball, and that's been because of their ability to...
Vallahi öldürecekler adamı. Al sana, bir şey yok. Ne var?
A chopping challenge, and the referee has got to have a big think about it.
Ne var yani, ne var? Topa müdahale, mis gibi müdahale yaptım ya.
And a yellow card for that, Stuart.
And he's gonna have to be careful now. That was a silly challenge.
Olmuyor ya, olmuyor. Olmuyor hakem. Xbox. Lavia hadi, offside yok.
A really sumptuous ball. Well, nothing comes of it in the end because the flag has gone up, Stuart.
Offside. Offside olduğunu da bilmiyordum arkadaşlar.
Well, he knew where the space was, but he's just been too eager, and that's why he's offside.
Ben sonra kafayı vurur Rıdvan. Boyu küçük Rıdvan.
Karel Eiting.
<clears throat> Zaten gerçekte de öyle.
In possession, Eiting.
Etting. Hayır.
Paul Ebere Onuachu.
Onu atıyor. Hayır. Sakin, kötü pas attı.
Excellent assessment of the situation at the back.
Hayır. Hata yaptım.
Putting his body on the line.
Aferin abi ya. Aferin. Heynen. Sen kimsin?
Can he get one back?
Van de Voort adamsın.
And still danger here.
Ne oldu?
But not to be.
Ne oldu?
It is offside.
Offside. Aynen offside. Van de Voort. Dardia. Ver pasını. Çok kötü pas attım.
Not what he was intending. Bad pass.
Gerçekten itiraf ediyorum. Allah. Dardia adamın dibisin.
Sliding in, winning the ball, and what's more, they've kept it.
Topa çok iyi müdahale yaptın. Rıdvan koş. Rıdvan'dan bravo. Haydi bravo. Hızını kullan bravo. Aferin bravo. Çek topu bravo. Bravo.
Of! Kaleci Altube.
Well, the keeper had a lot of ground to cover.
Altube bunu Carvalho kullanıyor korneri.
Splendid save.
Kaykay gel. Şimdi Kaykay çok kaçırmıştı Liverpool maçında.
Taken short.
Bu kez kaçırma.
Firing it towards goal. Oh, it was close, but he's put it over.
Yine kaçırdı. Yine kaçırdı ve yine kaçırdı. Yeter artık ya. Hiç plase golü yok Şampiyonlar Ligi'nde bu Kaykay'ın ya. Plaseler, plaseleri normalde çok iyi adamın. Haydi Gavi aferin.
Well, approaching half-time on the home side, very much in charge here, Stuart.
Brav. Brav çek topu. Brav of iyi çalım.
Your thoughts?
Gavi.
Well, they've played some really good football up to now.
Gavi. Aferin Brav.
In particular, the way they've got it into their front players has been excellent.
Brav çek topu. Bir fake. Bir fake'ten sonra bir gol daha.
I've also liked the movement of the striker.
Well, good hands there from the keeper.
Altı be. Şansımı deniyorum işte.
He's protecting it well.
O nasıl müdahale lan?
And the counter looks on here.
Dadiye koş.
Options available.
Sakin Abreu. O nasıl pas?
Well, it looked highly promising, but it came to nothing in the end.
Rövaşata pası. Hata yaptın Heynen. Ferdi Kadıoğlu.
So one minute of stoppage time. That's what the officials have said.
Ferdi. Hayır.
Well, able to close down the shot.
Aferin Abreu. Hayır Gavi. Topu kaptırdı. Ettik, ettik, ettik.
Chance to reduce the arrears.
Kötü defans yaptım.
A goal!
I was all alone on my own, it's okay though.
That's exactly
Do you really love me? Do you really trust me?
Santra'ya Durum iki bir.
I was down bad, feeling sad, feeling sorry.
Seviniyor. Benim stadımda seviniyorlar. Nane yediniz. İşte ilk yarı bitti.
And with that, the first half draws to a close.
İlk yarı iki gol attık.
I think most fans would be
İlk yarı sonun yok. İlk yarıda iki gol attık. Sonunda da bir gol yedik. Durum iki bir oldu. Bu arada Bayern München bir sıfır yeniliyor. Geçenki Liverpool maçını oynadığımızda Villarreal'e Bayern München yenildi. Yani yuh deyin, yok artık deyin. Kabore. Oo Kabore. Kabore'nin e, yorgunluğu gitmiş. Kabore ikinci yarı sokalım. Ali Akman girsin. Böyle iyidir. İkinci yarıya başarılar dileriz kendi takımıza. İkinci yarıya karşı takım başladı.
underway then in the second half of this Champions League group stage confrontation.
Haydi Scarlett ver pasını. Kötü pas. Bravo Gavi. Aferin Gavi. Oy Kayke hadi. Kayke koş.
Can they get in behind them?
Kayke plasayı koy.
And the referee says corner kick.
Ya of of. Böyle bir şey olamaz. Korner. Güzel. Yanıma çağırdım Kayke'yi. Kayke gel.
But he's gone short with it.
Kayke. Haydi oğlum Kayke.
Well shown inside and blocked for now.
Yine korner.
Another corner conceded.
Allah'ım yeter ya.
What can they do with this one?
Hadi gelin gelin gelin. Aferin Kaykey.
Short corner routine.
Hadi Kaykey. Çek topu Kaykey. Vur Kaykey plasini.
Makes the move to the inside and saved by the keeper.
Aa, yine altı B, yine altı B. Bu altı B nasıl bir kaleci ya?
Hadi oğlum Carvalho, bir kez de sen deneyeceksin ama. Çok kötü pas attım. Çok kötü. Yani dünyada böyle bir pas görmedim.
Aware of the threat, solving the problem.
Ferdi Kadıoğlu güzel çalım attı aslında. Hayır. Hayır, iki iki olamaz.
This is looking threatening.
iki iki olamaz.
This could level it.
Olamaz. Hayır olamaz. Lav aferin. Gol olamaz.
Defensive roadblock in the way of that cross.
Dardiya aferin. Dardiya. Kabore. Haydi Kabore. Koş Kabore. Ver pasını. Koş Kayke.
And the emphasis is on creativity.
Kay. Key.
Not a bit of a disappointing finish.
Dışarıya çok vurdum çok. Yeter artık. iki bir artık ciddileşmem lazım. Ciddi. Hadi oğlum bir hata yapsan iyi olur. Altı B. Altı B sen kimsin altı B? Bravo Kayke. Şimdi Carvalho deneyecek bir kere de.
Well, the hosts have had so much of the ball in the last fifteen minutes, created lots of chances now, and you think if they do get another, it's going to be tough for the opposition to find a way back into this.
Carvalho çek topu. Carvalho! Üstüne tamam artık denemeyeceğim herhalde. Son kez deneyeyim Ali Akman. Ali Akman ver.
He takes aim.
Carvalho! altı B.
Oh, really commanding goalkeeping.
Kornerlerden ata bir plase. Ver pasını.
Well, opting for the short corner.
Aferin. Kay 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 kay.
The inside route looking promising.
Kay. Çok kötü.
Well, not on the target. The keeper seemed to have it covered.
Çok yana gittim. Çok.
Well, he did seem to have it covered, but it's not a bad effort, though.
Çok gitmesem bile yani o kadar da olmayacak.
He really did strike it well.
Haydi Rıdvan. Haydi Rıdvan. Ah be.
Thorstvedt.
Ah be dedim. Ah be dedim.
And threading it forward.
Hayır. Ito Ito. Ito sen gelme Ito. Hayır.
And able to close down the shot.
Aferin. Van de Voort.
Now defenders having to cover up.
Adamın dibisin. El yaptım.
And play halted, free kick given.
Hayır el. El yaptık arkadaşlar.
An opportunity to level matters.
Haydi. Ve kurtardık. Kurtardık. İşte bu. İşte bu. İşte bu. İşte bu. El yapmış olsak bile. Kaleci Van de Voort. El açık mıydı be? Açıktı.
Can he deliver it with accuracy?
Doğru. Ali Akman.
Did his job defensively.
Koş Scarlett. Dal Ferdi Kadıoğlu'na. Dal. Koş Scarlett. Ferdi Kadıoğlu. Scarlett çıkmadı, yakaladı. Ama hocam çıkmadı ya.
Tackled, it'll be a throw.
Yarısı çıkmadı. Ito.
And space for the cross.
Of, penaltıyı kurtardık. Çok güzel oldu arkadaşlar ya, değil mi?
And the keeper there to catch it under no real pressure.
Yani onu kurtarmasaydık naneyi yemiştik. Yani iki iki olurdu. Rıdvan ver Ali Akman'a. Ali Akman'a kötü pas attın.
Oh, he's given us away.
Hadi Lavia bir güzel bir defans yap.
Is it going to end up being productive for them?
Hadi Abreu, koş Abreu.
Head over towards the back post.
Hayır gol yemeyelim. Van de Voort.
And how well the keeper did.
Well, that's just exceptional.
Adamın dibi ya.
He reacted so quickly there.
He's driven in the corner.
Teşekkür ederiz filan diyor.
Well, capable of better.
Seslendirme hayır.
Oh, is he going to be punished here?
Heynen vurdu Van de Voort.
Keeper getting the touch.
Dönen top.
Oh, tremendous goalkeeping.
Yine Van de Voort ama offside zaten.
But now we see that the offside flag Has gone up. And they're making a change.
Haydi Van de Voort. Donuyor biraz. Haydi Kabore, aferin. Lavia. Oo! Öldürdüler orada. Kaykey, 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 Kaykey.
And room now out on the flank. And credit is due for that good piece of defending.
Çekemedim. Hayır! Lavia sakatlandı. Başka oyuncum yok. Başka oyuncum yok.
Ito.
Of, Lavia sakatlandı arkadaşlar.
Still trailing, but they're upping the pressure.
Lavia sakatlandı. Ne yapacağız biz? Bak, Lavia sakatlandı. Başka oyuncum yok ya.
Well, let's get more details on the injury situation from our pitchside reporter, James Reeves.
Başka oyuncum yok. Of. Sakatlandı ya.
Yeah, you can see he's got a problem with his foot.
Şanssızlığıma bak.
Looks as though he's treading on it a little tenderly.
Yani adamın şanssızlığına bak. Adam hayır.
I think the injury
Well, they get themselves level here.
Yemeyelim Van de Voort, adamın dibisin.
Well, what a stop that was.
Zaten oyuncum sakatlandı. Aferin Ali Akman, ver pasını. Kötü pas attım.
Yilmaz, there to take it away.
Yanımdaki adama kötü pas attım. Hayır. Abreu, Rıdvan.
Defensive efficiency personified.
Rıdvan ver. Gavi çabuk. Gavi çabuk, aferin. Ali Akman koş.
This might be the perfect counter-attacking opportunity.
Ali Akman, farkı ikiye indirelim tekrardan. Çünkü çok korkuyorum.
Defenders need to cover.
Ali çok iyi pas. Hadi ver pasını. Gavi vur. Gavi vuramadı.
And blocked for now.
Ne oldu? El.
Penalty at a crucial phase of the game.
El. Karşı takım da el yaptı. Karşı takım da el yaptı. Haydi. Haydi. Lavia sakat.
And a chance maybe to settle this.
Kaykey. Kaykey ve gol. Penaltıdan da atıyoruz. Penaltıdan da atıyoruz. Karşı rakip, yani rakibimiz el yaptı. Ben de ilk penaltıyı ben yaptım elle. Ama kurtardım. Atamayan atarlar derler ulan. Atamayan atarlar.
Well, as you can see, the keeper makes no effort in the end.
Tam köşeye.
He was hoping it would be struck down the middle, but it's an easy finish, really.
Kaykey sol ayak ya da sağ ayak, bilmiyorum hangi ayak. Sol ayak daha doğrusu herhalde.
So back underway at three one.
Yani plaseleri sol ayakla çok iyi vuruyor herhalde, sol ayaktır. Hayır. Ettik. Ali Akman aferin. Ali Akman ah be. Ali Akman aferin. <laughs> Ali Akman ah be.
Well, can they exploit the space out wide?
Aa koş. Ito'ya koş. Koş Abreu. Oha, iyi çalım attı. Bak.
Fine cross into the middle.
Fark iki.
Oh, he squandered the opportunity. He might be relieved, though, to see that the offside flag is up.
Oo, karşı takım iyi ki el yapmış. Bir anda ben el yaptım zannettim.
Well, the linesman's sparing his blushes here, but you have to say it was a shocking effort.
Vallahi çok kötü olurdu. Kabore. Ara pasları çok iyi. Kabore ver pasını.
And so into the final five minutes.
Kaykey. Kaykey koş Kaykey. Hocam faul yapıyorlar, senden çıktı.
And after that fantastic effort, it's gone out for a throw-in.
Yani karşı rakipten. Oyuncu değişikliği yapıyorlar, ben de yapacağım. Dünyada olmayan Correira'yı sokacağım. Dur. Yok, sokmayacağım onu. Beyazı sokacağım. Beyaz. Kimin yerine oynayacak bu? Carvalho'nun yerine. Bunun ilk ismi ne? Bilmiyorum. Neyse. Sol ayak herhalde adam. Beyaz. Ve beyaz girdi oyuna. Güzel oldu bak bu. Carvalho yerine beyaz girdi. Çünkü Carvalho yani biraz yorgundu.
Well, he likes to run at them.
Çek Kaykey. Ver pasını. Kabore bir plase sen, sen de dene.
Options in the middle.
Kabore!
Trying his luck from long range. That's a routine take.
Altı be.
Koş. Aferin Dine. Neydi lan adamın ismi? Şimdi Gavi.
Oh, moving it nicely.
Aa!
Well, credit to him for trying it.
Az farkla az.
Didn't miss by much.
Çok az farkla doksan artı üç oynanacak. Herhalde maçı biz kazandık. Yani gibi bir şey. Gavi aferin. Haydi oğlum Gavi. Ay beyaz. Haydi. Aferin diyeceğim de doksan artı iki.
Karel Eiting
Lütfen bir gol daha atayım da parçalayayım şu adamları.
is with Preciado.
Yani zaman olmasınlar. Hocam bitirme. Scarlett. Aa! Dursun ve maç bitti.
And there it is, the final whistle.
Güzel bir galibiyet aldık aslında.
The home fans are going to be happy with this result.
Şampiyonlar Ligi'nde üç puanız. Size şimdi grupları göstereceğim. Tabi biliyorsam. Yani gösterebiliyorsam. Röportajı geçeceğim. Çünkü pek de röportaj yapmak istemiyorum. Bu arada Bayern Münih yenmiş, Real Madrid yenmiş, Liverpool yenmiş. İnşallah onlarla eşleşmeyiz. Tabi gruptan çıkarsak. Evet arkadaşlar. Şöyle hemen Şampiyonlar Ligi grubumuza geçelim. İşte grup Liverpool Kaymazlar F C, Genk, Rapid Wien. Şimdi Avrupa Ligi'nde birileri var mı Türk takımı acaba? Türk takımı, Türk takımı, Türk takımı. Oha! Manchester United kazanmış. Bu arada Konferans Ligi var mı? Bu şu an bakabiliyor muyuz? Avrupa Ligi. Bu arada bu Konferans Ligi herhalde. UEFA Avrupa Ligi herhalde bu. Aynen bu Avrupa Ligi işte Olimpik Lyon, A Z Alkmaar falan var. Antwerp. Diğer takımı bilmiyorum. Dur, gruplara nereden bakıyoruz? Grup B nerede lan? Heh, Grup B. Hertha Berlin. Grup D bu. Napoli, Kulüp Brugge. Diğerlerini de bilmiyorum zaten. Oy, bu grupta E grubundan Sporting, Sevilla, Fenerbahçe. Galatasaray var mı? <clears throat> Bu da Spar Sparta Praha, Hajduk Split, Viking Futbol Kulübü herhalde. Rennes Futbol Kulübü. Futbol Kulübü herhalde, bilmiyorum. Grup E var. Grup B var. Grup B var. Grup D. Grup C. Grup B. Manchester City nasıl Avrupa'ya gidiyor be? Yok artık. Manchester City gruptan çıkar. Onu söyleyeyim ve gruplar bu kadar. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Bir dahaki Şampiyonlar Ligi maçında görüşürüz.